Tutin değil mi? Tutin.
Tuti.
Tuti. Sancak'tayız. Nove e, pazarı gezdik. Fakat dediler ki buranın tütsülü etleri meşhurdur, sucukları meşhurdur. Onlardan da gitmeden alın dediler ve onları da gösterin dediler. O nerede iyi olur dediler. Tuti'de daha iyi olur dediler. Biz de Tuti'ye size tütsülü etleri göstermeye geldik. Kasaplarda satılan şeyler tütsülü etler. Bizim pastırmaya benziyor, sucuğa benziyor ama pastırma da değil, sucuk da değil. Gördüğünüz gibi kolay gelsin. Sucuğa benziyor ama kesinlikle sucuk değil. Bakabilir miyiz? Karşıda da pastırma gibi olan ama pastırma değil. Bunlar aynı şekilde et kurutuluyor. Sonunda çimenlenmesi yerine tütsüleniyor ve o şekilde saklanıyor. Bunun değişik türleri mi var? Bu değişik bir şey olarak. Bu bizim sucuğa daha yakın. Biraz is kokusu var. Ama biz o pastırmaya benzeyeni yediğimiz zaman pastırmayla alakası yoktu lezzet olarak da. Sadece tütsülü, biraz böyle hafif tuzla pişmiş bir et tadı var. Karşıda da çeşitleri.
Tutin daha çok tütsülü etiyle meşhur. Bizim pastırmamız ve sucuğumuzun yerine tüm Balkanlarda etler daha çok bu şekilde tütsülenmiş olarak tüketiliyor. Biz de tütsülenmiş etten almaktan kendimizi alamadık.
Anladığım kadarıyla etin her yerinden bu tarz tütsülenmiş et yapılabiliyor. İşte bu da kaburga kısmından yapılmış tütsülenmiş etler. Sırt kısmından, kaburga kısmından anladığım kadarıyla her yerinden bu tür eti tütsüleyip satıyorlar ve gayet de lezzetli.
On je efendi iz Pazara, inače naš mušterija.
Tütsülenmiş etleri tanıtalım derken kendimizi alamadık ve et aldık. Nasıl götüreceğimizi bilmiyoruz ama size tanıtalım, göstereyim derken kendimizi alamadık. Bir sürü tütsülenmiş et de biz aldık. Evet, dediğim gibi nasıl götüreceğiz bilmiyorum ama alıyoruz.
Ne smijem ja da uzimam pare dok ti.
Aslında Türkiye'ye göre hesaplı fakat Euro'nun kurunun artmış olmasından dolayı biraz fiyat artmış ama gene de Türkiye'ye göre ucuz.